Başlıyoruz.
Hani bence o var. Geçen seneki şeyi falan sildin bence o imajı.
Evet.
Çok güzel bir Gülşen şarkısı.
Geçen sene facia çıkınca izleyince.
Çok da facia değildin canım.
Diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden. Büyük faciaydı diyorum.
Az var yok.
Ve karşı taraftan bir kadın daha potaya sokmuş oluruz mu diyeyim? Öyle diyeyim. Ne diyeyim ki? Başka Seda abla gidiyor gene.
Evet, teşekkür ederiz.
Seninle ilgili.
Bağladın, Seda'ya bağladın. Gözler Seda'da şu anda. Ormandaki bir ceylan gibi geziyor şu anda Seda.
Hayır. Valla Seda ablayla alakasıyla onu çok seviyorum ama öyle bağlamak zorunda kaldım. Evet, cümle kuramadım. Olmadı. Cümle anne. Brad Pitt. Anne Messi falan deme ya.
Bakalım.
Çin'de bir tek Messi'yi tanıyor diye düşünüyorum. O yüzden onunla selfie çekilmek isterdim.
Anne ne diyorsun? Anne Brad Pitt inanmıyorum. Anne ya böyle ya anne ya ben hiçbir şey demiyorum sana. Gezmek demiştim mi? Anne. Anne. Kesin çok çalışıp.
Çok çalışıp daha çok para kazanmak.
Anne. Anne ya bırak Allah aşkına anne. Yanlış anlamışsın anne. Mısın anne ya. Gitti ev anne gitti. Güle güle.
Ronaldinho hakkında neler biliyorsun bana söyle.
Futbolcu.
Bravo.
Yakışıklı.
Aa!
Tek bunu biliyorum.
Bir dakika, bir dakika. Allah aşkına.
Ronaldinho.
Nefise, ne kadar yakışıklı. Bana saçlarını tarif et. Ronaldinho'nun saçları nasıl?
Kıvırcık. Kıvır kıvır.
Kıvır kıvır. Bebek yüzlü yani.
Bebek gibi bir şey.
Evet. Peki inci gibi dişleri vardır ama.
Bir şey söyleyeyim mi? İnci gibi. O zaten benim en önemli ince çizgim. Bilmiyorum.
Havuç, havuç dilim.
Alacağım.
Avuç dilim baklava.
Ben alacağım bunu. Bütün paramı vereceğim.
Ve
Yüzden yapıyorum. 500, 500.
550, 650.
Tıp. Nefise afiyet olsun.
Hiç çatal bıçak kullanmana gerek yok.
Bak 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 hareketlere bak Nefise'nin.
Elinle ye.
Bak hareketlere bak.
Evet.
Çok iyi. Elinle mi yiyorsun dedi.
Tabii ya, avuç dilimi nasıl yiyeceğim başka?
humus arkadaşlar.
Humus.
Aa, çok severim.
Ben alırım bunu.
Çok lüks, aşırı lüks oldu.
Ben bunu alırım.
300 peso ile açıyorum.
350, 450, 550, 650.
Sattım. Nefise 650 ile aldı.
Ben fotoğraf çektirmekten nefret ediyordum. Annem beni böyle giydirdi. Vura vura fotoğraf çekiyor. <laughs>